Covid-19'un açılımı nedir?
Vallahi biliyor musun, bugün onu düşündüm. Acaba o D ne anlama geliyor diye düşündüm.
Biz de bunları soruyoruz size.
Vallahi bugün düşündüm ama araştırmadım. Bilmiyorum yani. Covid. Coronavirus ama o D olan ne?
İşte çözemedik.
Bilmiyoruz ki. Toplum arıza aga.
Covid-19'un açılımı nedir?
Ay korona korona çıktım dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktım burnuma.
Covid-19'un açılımı. Yani bir tane virüs var. Yani o sınıfa giriyor herhalde. Öyle onunla alakalı bir şey.
Açılımı nedir?
Ne bileyim, onu bilmiyorum usta, sen amma soru sordun ha.
Covid-19'un açılımı nedir?
Covid-19. Bilmiyorum ya.
Vallahi biliyorum, unuttum.
Covid-19'un açılımı nedir?
Şöyle bir açılımını bilmiyorum ama zaten Covid bundan önce de varmış. Bu 19. evre olduğunu biliyorum. Ama Covid'in açılımını bilmiyorum.
2019 yılında çıktığı için Covid-19. Fazla detayını bilmiyorum ama bulaşıcı, salgın bir pandemi olduğunu biliyoruz yani.
Ben genellikle normal bir virüs olduğunu düşünmüyorum. Laboratuvar ortamında oluşturulduğunu düşünüyorum. Özellikle bir proje olduğunu düşünüyorum. Ki Çin'de de son zamanlarda bunun bazı örneklerini görüyoruz. Örneğin mesela orada bir anda virüsün bitme noktasına gelmesi, hayatın normale dönmesi ve benzeri konularda insanların daha serbest bir şekilde yaşamaya başlamaları bunun en büyük örneği. Ki bundan 2-3 ay önce Çin yangın yeriyken, virüsün merkeziyken şu anda bütün Avrupa alev alev yanıyor. Ben bu konuda mesela yapay bir virüs olduğunu düşünüyorum.
Covid-19'un açılımı yani bir tür hastalık.
Biraz açar mısınız bize?
Yani ne bileyim, şimdi diyorlar ki işte Çin'den gelen bir hastalık ama hayvanlardan mı, insanlardan mı veya kimyasal bir maddeden mi oluştu onu da bilmiyoruz. Biyolojik savaş da diyorlar, onu da bilmiyoruz. Belki de Allah'ın insanlara bir uyarısı. Yani bunda %90 onu düşünüyorum yani.
Vallahi şu anda çok iyi gidiyor. Ülke olarak bayağı bütün dünya geneli öndeyiz. Her şeyde memnunuz. Bugün de sokağa çıkmaya çok iyi oldu. Yani memnunuz açıkçası.
Şimdi bu konuyla alakalı farklı farklı şeyler var, söylenenler var. Bir tanesi işte Çin'de Wuhan kentinde farklı bir yabani hayvanın yenmesiyle ortaya çıktığını söylese de, diğeri ise bunun Amerika'da üretilip çeşitli bilim laboratuvarlarında Çin'e gönderildiği ticaret savaşından dolayı, ardından da Çin'in de bunu tam tersi geliştirip Avrupa'ya ve Amerika'ya rakip olan ülkelere gönderdiği ile ilgili açıkçası büyütüldüğünü düşünüyorum.
Çok da etkili olmadığını, kronik hastalıkları çok olan insanlarda etkili olduğunu, direnci düşük olan insanlarda etkili olduğunu düşünmekteyim. Şu an maske bile takmasam bir şey olacağını kendime düşünmüyorum.
Şu an çok güzel ama maalesef çok bizi yani zorladı. 2 gün işe çıkıyordun, 7 gün evdeydik. 3 gün işe çıkıyorduk, 4 gün evdeydik. Ama bu hafta serbest ettiler. Millet de yani pikniğe gitmesinler, sağa sola gitmesinler, mesafeyi kursunlar. Bari bizim gibi kiracılar, mesela ben kiracıyım, 4 çocuğum var. Çalışmasam olmuyor. O yüzden yani serbest isterler, işçi adam işine gitse, diğerleri de böyle meydanlarda otursa, piknik, mesafe kursa çok iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi işitme engelli bir de abiye rastladık. Bir soru sormak istedik ama bize eline güzel bir yazı yazdı. Onu sizlere gösterelim.